Ruhamâ'u beynehum. Onlar kendi aralarında merhametlidir. Küffara sert ama kendi aralarında çok merhametlidir. İşte biz bunu dedim ya, beceremiyoruz. Müslüman Müslümanı tam manasıyla sevmiyor kardeşler. Müslüman Müslümanı sevmedikçe de tam bir imana sahip olamıyoruz. Çok basit bir şekilde kardeşimizin hakkında çok basit şekilde konuşabiliyoruz. Arkasından gıybetini yapabiliyoruz. Bu sevgi değil. Sen o Müslüman kardeşini sevmiyorsun demektir. Onun hoşlanmadığı bir şeyden bahsettiğin anda sen onu sevmiyorsun demektir. Müslüman böyle yapamaz kardeşler. Onlar öyle değildi. Bir gün Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh, Hazreti Bilal Efendimizle tartışmasında siyah kadının oğlu dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer Gıfar radıyallahu anh'a kızdı bu durumdan dolayı. Ebu Zer Gıfar radıyallahu anh gitti, Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın evinin eşiğinin oraya başını koydu. Hazreti Bilal Efendimiz çıktıktan sonra bir baktı ki Ebu Zer Gıfar radıyallahu anh başını koymuş. Dedi ki baş, yani başıma bas dedi yani. Yoksa dedi buradan geçiş yok sana. Ben dedi o kadar aşağılık bir insanım. Ben dedi kardeşimi incittim. Hazreti Bilal radıyallahu anh eğildi, başından öptü kardeşler. Biz dedi kardeşiz. Bizler kardeşiz aziz Müslümanlar. Kardeş onun yarasını saran demektir. Onun açığını arayıp da onun açığını her yerde sağda solda demek değildir. Biz Müslüman insanlarız. Bizim peygamber değiliz. Herkesin bir açığı var. Herkesin bir yanlışı var. Olacak. Beşeriz. Ama o beşeriyet gereği oldu ki sen onu gördün. Hemen gidip ne yapmayacaksın? Açığa vurmayacaksın. Tam tersi. Onu örteceksin. Müslümanlığın gereği bu. Allah o şekilde olmayı nasip eylesin kardeşim.